altını çizmek isterim. Yani kadınların ve çocukların genelde şiddet mağduru olduğundan bahsettiniz ve yüzde 28 gibi bir bu dönemde artış olduğundan bahsettiniz. Peki bu aile içi şiddette belirleyici özelliklerden bahsedebilir miyiz? Kimler daha fazla şiddet uygulamaya yatkın ya da kimler neden daha çok mağdur oluyor bu durumlarda? Aslında kadına şiddet dediğimizde ya da ev içi şiddetten bahsettiğimizde bunun cinsiyete dayalı bir durum olduğunu öncelikle unutmamak gerekiyor. O yüzden toplumsal cinsiyet rolleri perspektifinden de biraz bakmak lazım. Ee, ne demek toplumsal cinsiyet rolleri? Ee, kültürel ve coğrafi olarak e, dayatılan kadınlık ve erkeklik olma halleri. Ancak e, hani burada rol dememizin bence e, bir önemi var. Dilde aramak gerekiyor bir parça. Bu değişebilir bir kavram nasıl yeni bir annelik, yeni bir kadınlık kurgulanabilirse, yeni bir erkeklik de kurgulanabilir. Çünkü aslında insanlık tarihi kadar eski bir durum değil bu. Avcı toplayıcı toplumdan, tarım toplumuna geçtikten sonra gitgide artan, erkin erkeğin eline verilmesiyle birlikte olan bir durum ve aslında erkeği de içine esir alan bir durum. Dolayısıyla bunun değişmesi toplumsal cinsiyet rollerine dair, Eşitlikçi bir yaklaşım hem de hem kadın hem erkek için çok önemli bir çözüm gibi gözüküyor. Şiddeti kimler uygular dediğimizde aslında e, bu anlamda toplumsal cinsiyet rolleri üzerinden geleneksel bakışın şiddeti çok kolaylaştırdığını söylemek mümkün. Ama ne yazık ki şiddet e, herkesin de uygulayabileceği bir durum. Dolayısıyla öncelikle şiddetin haklılığına dair açıklamalar yapmaktan vazgeçmek gerekiyor. Şimdi buna dair 2009'da o zamanki adıyla başbakanlığın yürüttüğü çok geniş ölçekli bir çalışma yapılmıştı. Dünya çapında da örneklem grubu açısından oldukça önemli bir çalışma bu. Burada kadınların kendisine uygulanan şiddetle ilişkili, erkekler kadar bir mazeret bulmaya çalıştıklarını, şiddetle ilişkili olarak bir açıklama getirmeye çalıştıklarını çok net olarak görüyoruz. Oysaki şiddetin bir haklılığı söz konusu değil. Neler söylemişler mesela kadınlar bu konuda? Ee, çift olarak anlaşmazlıklar, erkeğin ailesiyle olan problemler, e, ekonomik sorunlar, erkek ve kadının bağımlılıkları, ve e, birbirlerine yönelik sadakatsiz davranışlarının şiddeti ev içerisinde arttırdığını belirtmişler. Ancak bu durumla ilişkili olarak eğitim seviyesi arttıkça, e, şiddetli olan azalma oldukça çarpıcı. Dolayısıyla e, Şiddeti kimler uygulayabilirle birlikte, şiddetle ilişkili neler yapılabilir e, konusuna eğilmekte de e, en az bu soru kadar mühim diye düşünüyorum.